Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle yeni aldığım kulaklığı çektim ve onun tanıtımını falan yapacağım. İşte şu kulaklık, şöyle bir şey. Daha çok göstermeden direkt kulaklık videosuna geçelim. İnceleme videosu da gelecek hemen ardından. Ürünümüzün şöyle bir resmi var. Aslında ben mavi renk istememiştim. Gerçi renk seçimi yapmamıştım da yine de mavi gelmiş. Benim için sıkıntı değil. Şuradan şöyle üstündeki malzemeyi aldıktan sonra şöyle bir açılım yaptığımda, evet arkadaşlar, beni bilenler bilir. Çok fena Bismillah derim. Bismillah. Daha açılmıyor nedense. Ha, şöyle. Ha, şuralarda bant varmış. Şurasında tam olarak. Işık beni rahatsız etti şu an. Sizi de rahatsız etti. Arkadaşlar ön kamerayla açmak zorundayım çünkü başka kimse tutmuyor kamerayı. Abi bir kulaklık aldık, bir rahat açamıyoruz ya. Bu arada ürün özelliklerinden bahsedeyim. Ürün 7.1 falan değil. Bildiğimiz normal stereo. Aynı zamanda <clears throat> neymiş bu? Soft ear pad. Yani rahat pamukları var. Pamuk deniliyor herhalde ona. Bilgisayar için bu. Bu arada. Şimdi bir açalım bakalım kablosunun uzunluğu ne kadar. 1 metre miydi? 2 metre miydi? Vallahi aldım. Bilmiyorum ne olduğunu. Evet, içinden çok güzel bir kulaklık çıktığını düşünüyorum. Ama çıkartamıyorum. Evet, şimdi bunu internette araştıranlar olacak mutlaka. Ben sizin o yüzden benim kafa ortalama bir kafa, tamam mı? Öyle ne büyük ne küçük. Şimdi şöyle bir, benim boyum 1.70. O yüzden şimdi bir boyutuna bakalım. Evet, içinden bir tane de dönüştürücü çıktı. Büyük ihtimal telefonlar için. Şöyle göstereyim. 3 giriş var. Mikrofon, kulaklık. Bu da ışıkları için olmalı. Bunu takmazsanız ışıkları yanmaz. Onu söyleyeyim. Şimdi boyuna bakalım. Valla mikrofon hoşuma gitmişti. Mikrofon nedense bir hoşuma gittiydi. Yakın olabilir, uzak olabilir. Biraz sonra özelliklerini de deneyeceğiz bilgisayar üzerinden.
Mikrofon sol tarafta. Şöyle. Sonra yanlış takmayın. Evet, ortalama bir kafa boyutu. Güzel kapattı. Dışarıdaki sesler bayağı azaldı. Rahat mı? Vallahi rahat geldi ya. Kafa ağrıtmaz. Çok ağır değil çünkü. Şimdi boyutuna bakıyorum. Şöyle olduğu zaman benim boyumda 1.70'i geçti. Buradan indirdim, yarıma geldi. Ortalama 2 metre. 2 metre 20 santim falandır büyük ihtimal. Çok hoşuma gitti lan bu. Vallahi. Deneylerini yapalım. Hemen diğer odama geçiyorum. Arkadaşlar kameram için çok özür dilerim. Keşke gece çekebilsem. Evet, şu şekilde görüyorsunuz. Mikrofon sabit değil yani. İstediğiniz gibi oynatın, götünüze mötünüze sokabilirsiniz. Sıkıntı yok. Şunu görüyorsunuz. Rengi değişiyor şu an galiba. Ben göremiyorum. Değişiyor mu lan? Daha yeni mi? Ha bak şu anda değişiyor fark. Bak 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 bak. Nedense yine hoşuma gitti lan bunlar. Artık ilk defa kulaklık aldığım için mi? Başka bir şey. Şimdi bir ses denemesi yapacağım. Kendimi susturuyorum. Yani sadece kendim dinleyeceğim. Dışarıya ne kadar ses veriyor onu bir görmeye çalıştıracağım. Ama bilgisayarın sesi geliyor mu onu bir kontrol edeyim size. Şimdi sizi olabildiğince bilgisayardan uzaklaştırıp, yani bilgisayarın ufak tefek fan sesinden uzaklaştırmaya çalıştım. Allah, kamera gitti. Şimdi bir açalım bakalım. Patroncuyum. Patron Slam'den kaçacağım. Çünkü uzun zamandır da çok güzel bir şarkı olduğu için bekliyordum. Fullleyeceğim sesi, anladın mı? Ses şu an bana çok iyi geliyor. Güzel basları var. Şunu da deneyeceğim telefonda. Bakalım nasıl oluyor. Şeyine bakacağım ha. Işıklandırma yönetimi var mı? Bir internette araştıracağım hemen. Sizler için. Olduğunda direkt bu videoda ekleyeceğim. Bayağı yakınlaştırayım. Bir dakika. Şarkının en hareketli bölgesine yapalım ya.
Bence gayet iyi. Hani şu düzeyde bile zar zorla duyuyorum. İçerideki ses oranı da bana çok güzel geldi. Yani size bunu nasıl denetebilirim onu düşünemiyorum. Şöyle yapsam, direkt sizi kulaklığın şeyini alsam. Şu an çalıyor mu? Çalmıyor. Ben telefonu kulaklıkla şeyin arasına sıkıştırdım şu an. Yani iki ped arasına sıkıştırdım. Şarkı bitmiş. Gel, geri gel. Hemen açalım. Ama bilmiyorum, böyle bir deney yaptım hayatımda. Bence kulaklık alınabilir. Hani şeye falan gelmez. Ne bileyim, o geçenlerde BİM'de satılan, unuttum markasını. Yani 500 lira bir kulaklıkla falan zaten hayatta yapmayın. Durum olmayanlar için gayet orantılı 150 liraya. Yani fiyat performans açısından güzel bence. Abi şöyle bir ses veriyor yakınından olunca. Size artık ne kadar geldi bilemiyorum. Eğer merak ettiğiniz bir soru olursa yazın alttan. Olabildiğince cevap vereyim ben size. Şimdi mikrofon deneyini yapacağım. Şu anda mikrofon deneyindeyiz. Twitch Studio'nun bana verdiği değerlere göre. Yani bağırdığımda böyle bir ses çıkıyor. Şarkıyı durduralım. Evet, ben bu kaydı sonlandırayım. Yani ses deneme 1, 2, 3. Başka bir şey diyemem. Evet arkadaşlar, kulaklığı olabildiğince denedim. Son görüşlerimi belirteyim. Size demiştim ya orada ses çıkma olayı. Ses çıkma olayında şey oldu, şöyle oldu. Mesela burada yatıyorsunuz, arkanızda biri uyuyor. Gece saat 1 falan, yani dışarıdan hiçbir ses yok. Full seste adam duyuyor. Hani onu uyandırabilecek düzeyde mi? Hayır. Tabii ki böyle değil. Az bir şey kısmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi 150 lira bu. Fiyat performans ürünü, cidden ürünü. Kafada çok uzun süre kaldığında öyle ağırlık falan olmadığı için fazla ağrıtmıyor. Evet, bunu da söyledim. Sonra şey olayı yok. Şu ışıklandırma olayı yok. Sadece yanıp sönüyor. Yani renk değiştiriyor. Onu ayarlayamıyorsunuz hiçbir şekilde. Yani sürücü olayı yok yani. Direkt tak çalıştır mantığıyla. Bazı kulaklarda sürücü olması gerekiyor, o ışıkları falan ayarlanması için.
Bunu da dediğime göre son olarak bir şey diyeceğim mi? Başka bir şey diyemiyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yavaş yavaş gelişiyoruz. Geliştikçe çekiliş yapacağım. Ama işte biraz ucuza mal bulmam lazım. Çok özür dilerim yani ucuzluk lafı ettim. Biz fakirin sesiyiz yani. Biz ucuzluk adamıyız. Ve yakında bir mouse videosu daha geliyor. Takip etmeyi unutmayın. Çok ucuza bir mouse buldum. Onun tanıtımını yapacağım. İnşallah çok pahalaşmaz.